Ben şuradaki sandıkları alıyorum.
Ben de bunları alıyorum. A, e, uuu, yes be overpowered.
Yanlışlıkla eğildim ben. Overpower seçilmiş. Ben de dedim oha oğlum ne oluyor dedim.
Ben de ilk başta ne oluyor dedim ama zaten bakınca anlıyor insan. Ben şey diyecektim normalde, aşağı inip elmas elmas şey yaparız diyecektim.
Evet.
Kanka şu an galiba en güçlü kılıç bende, bilmiyorum ama.
Kanka ama bana hiç blok falan çık. Aha blok. Bende şu an sihirli diamond var bir tek.
Benim baltam altı dokuz vuruyor ve fire respect'i var.
Bunlarda ok yok. Hayır hayır hayır. Buradan gitmeyeceğim. İno nereden gidelim?
Bilmem ki. Ben bir e, ben buradan giderken şimdi bir yay fe...
O kılıç. Of. Çok iyi şeyler buldum.
İbo buradan şey alırsan.
Tamam ben fullledim shield'ımı.
Şöyle. Ben bir tane kazma aldım yine.
İno. Kanka güç iki yay buldum.
Güç iki yay.
Oklarım da vardı.
Benim de power bir.
Şunları görüyor musun şunları?
Evet.
Okları. E, abi okları almamışım.
Ortaya yol. Bekle. İbo kanka yanım, yanımda. Şu adam ona gidecek galiba. Ya okum yok. Adam mı?
Neredesin? Kanka aşağı düşüyordum.
Ya kanka şu adamın şeyine bak. Hadi.
Hadi oğlum. Abi ona, ona girelim mi? Dedi. İno ok kalmadı bende, var mı?
İki tane. Ben de veremem ki.
Ha, o zaman verme.
Al şunun oklarını al.
Alıyorum alıyorum.
Şunları da al. İbo ortaya yol yapalım diyeceğim de adamlar izin vermiyor ki.
Hı hı. At kardeşim. Ben altın elmamı direkt yemeyeceğim.
Ben o kanka o bakınca söyle.
Bakıyor.
Kartopu atıyor sen. Oha oha. Al, siz de değdirecekmiş gibi.
Şimdi yumurta atıyor. İno bu, bunu ilerletmemiz lazım.
Salak. Lan cidden ama.
Dalga geçiyorum ben onlarla.
Lan kanka yandan da deniyorlar.
Bekle, bunlar bana
Keşke.
tam hiç kimse bize bakmıyor. Gel. Aha, go Golden Apple.
Abi deniyor.
Geliyor mu lan cidden?
İno. Hayır hayır hayır. Deniyor.
Hı.
İno İno.
Vurdum. Hayır. Tamam. Ben bir tane Golden Apple basıyorum. Bu arada benimkisi galiba en güçlü kılıç. Gir.
Arkalarındayım. Yardım. Yardım, acil yardım İno. Tam öldürdüm.
Gel.
Çocuk aşağı düştü.
Takip et.
Yanıma gel, yanıma gel. Tamam, sendeyim.
Adama pingi var. Ben bu adamın içinden geçmiştim.
Abi alevli mi ya? Keşke bana da çıksa alevli.
Bir de bir artı dokuz vuruyor.
Şuna da vuralım. Ölecek. Ölecek kanka, üç buçuk galiba canı.
altı.
Yok lan, altıymış.
dört.
Öldü ki.
Aşağı at, aşağı at.
Kanka ölüyorum.
Oğlum sen bizimsin.
Abi harbiden ne kaçıyorsun?
Al, attım.
Al. Ok deniyor. Gelmen lazım. Onları alabiliriz. Gel benimle.
Ben şu okları aldım.
Ölüyorum. Yine ölüyorum.
Geri gel.
Bu çocuk, bu çocuk. Sen kime bulaştığını asla bilmezsin. Oha boy. Çok fena bir şekilde vurdum çocuğa. Pingi var, çok iyi.
bir H P. Evet.
Öldü.
Şey, abi bir Ender Pearl var mı?
Direkt kırıyorum.
<gasps> Ender Pearl T N T.
İno direkt her şeyini aldım çocuğun.
Kanka adam geliyor.
Ne o?
Ve ben adamlara gelirlerse alacağım. İki tane Ender Pearl. Golden Apple.
İno Golden Apple bana da atabilir misin başka varsa?
Bir tane.
Aga. Ben şu an düzen yapmalıyım. Geldim.
Ben ben şu an Golden Apple vereyim mi? Ay Golden yok.
Golden Apple hem de iki tane.
Ender Pearl vereyim mi?
Bir tane olur.
Al. Benim bu arada çok pis bir taktiğim var. Bak burada. Alırsın.
Okey.
Artı dokuz vuran şey var.
Şimdi nice. Benim canım da full.
Abi şu Minecraft'ın şarkısını çok seviyorum ya. Çok rahatlatıcı. Kanka şimdi izleyenler sıkılmasın, biraz daha rushlayalım ama ölmeyelim. Buraya kadar gelmişiz.
Ben adama çıkıyorum.
Şimdi adamlar nerede?
Ben benim burada.
Senin orada mı?
Oo, benim, benim içimden geçti.
Ban benim.
Bekle, şunlardan Golden Apple çıkar. Çıkmadı.
İno ben, İno ben şeye çıkıyorum adama doğru.
Bekle. Bundan. Abi hiç kimsede mi Golden Apple yok?
Atmıyor. Vurdum.
Helal.
Ya bir git. İno onları alırız ya. Aldık. Ne yapıyorsunuz? İno yardım ediyorum.
Abi one H P.
Abi Ender Pearl bastı.
Hayır.
Ok. Abi oklayamadım ki çocuğu. İno şey var mı? Golden Apple.
Arayacağım ben de. Abi full Ender Pearl çıkıyor.
Bunda da yok.
Ana kill assist aldım.
Öldürme asisti yaptım.
Ben de kill assist aldım.
İno vallahi Golden Apple buldum.
Ben de buldum hem de iki tane.
Tamam, nice. İno Ender Pearl basıp ona gidelim mi?
Kanka benim dört tane Ender Pearl'ım var bak. Ben benim meşhur bir taktiğim var.
Önümde, önümde loot yapıyor, loot yapıyor.
Git o zaman. Neyi?
<gasps> Aşağı attım. İno aşağı attım yanlışlıkla.
Neyi? <gasps> Ka kanka ölmezsin ölmezsin.
Kapatayım. Ha?
Yok ya, tamam.
Yiyin de.
Hı hı.
Bundan da yiyebilirsin.
Hı hı. Yedim zaten bir tane.
Sal kendini.
Ne olursa olsun ama hiç fark etmez.
Tamam baba.
İno yardım. Bayağı vuruyorum ben çocuğa.
Ben Ender...
Öldü. Cici.
Uy!
Ölmedi. Çocuk iyi attı bak, vallahi iyi attı. Ben bir an saldım öldü diye. Bende başka yok bu arada.
Geç bakayım.
Cici.
İbo'yu da...
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi ikinci maça geçelim.
Bekle. Ee, arkadaşlar ikinci maçımızı yapacaktık ama maalesef e, yapamadık öğretmenim.
Sıkıntı çıkıyor.
Evet, sıkıntı çıkıyor.
İnancım ve benim internetimiz gidip duruyor.
O yüzden e, ikinci videoyu çekmeyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın arkadaşlar. İzin, evet izin.
Takipte kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.